Hastalarımız bize sıklıkla e, eksik diş şikayetiyle ulaşıyorlar ve e, son dönemde eksik dişlerle ilgili şikayetlerinde yeni seçenekler oluştu bunların tedavisi yönünde. Bunların e, başında yine implantlar geliyor. Eskiden örneğin şu dişi kaybettiğimizde bu bölgede yapılacak en doğru tedavi ve de sıklıkla uygulanan tedavi yöntemi şuydu. Bu diş etrafından küçültülerek bu hale geliyordu. Bu boyuttaki diş bu hale geliyordu. Bu boyuttaki diş bu hale geliyordu. Yaklaşık bir bölü üç oranında küçülüyordu bu dişler ve ortadan çekmiş olduğumuz dişin eksikliği şu şekilde gördüğünüz kaplamalarla üzerine yerleştirmek suretiyle yapıştırarak çözülüyordu. Bu iyi bir yöntem. Halen de aslında çok kötü bir yöntem değil ama bir takım dezavantajları var. Dişleri küçülttüğümüz bölgelerde e, uzun vadede diş eti problemleri yaşayabiliyoruz. Ayrıca gövde altı dediğimiz şu alanlarda, şu alanlarda e, yine sorun yaşayabiliyoruz. Ayrıca sapasağlam, son derece sağlıklı dişlerimiz bu şekilde ne yazık ki yüzeyindeki en güçlü tabaka olarak bilinen mine tabakasından madde kaybediyor. Biz artık bu noktada yeni tedavi yöntemlerine yöneliyoruz. Oraya küçük bir yuva açtıktan sonra kemiğin içine son derece acısız şekilde ilerleyerek kemikteki yerini alıyor. Ardından abutment dediğimiz üst yapı parçası buraya yerleşiyor. Yine çok ağrısız ve rahat bir şekilde, basınçsız bir şekilde. Devamında da şu şekilde üzerine tekli bir kaplama gelip yapışmak suretiyle orijinal haline ulaşabiliyor diş. Ömür boyu ağzınızda kullanacağınız kendinize ait bir dişiniz olmuş oluyor. Bunların yanı sıra e, tabii ki halen halihazırda tam damaklı protezler, e, çıt çıtlı sürgülü protezler, e, manyetik, e, magnetli, mıknatıslı protezler de kullandığımız vakalarda oluyor. Burada tamamen tercih hekimle hastanın iletişimi sayesinde oluşacak ve hasta için en uygun, onun en rahat edeceği protez planlamasını yapmak lazım. Hasta tercihleriyle hekimin bilimsel doğrularını birleştirip Hastanın en uzun yıllar en rahatlıkla kullanacağı protez planlamasını yapmak en doğrusu.